Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size kuzu, koyun artık ne derseniz figürün anlatımını yapacağım. Genelde işte bu ben crop hırkada kullandım. Crop hırkalarda, battaniyelerde kullanılıyor. Çok güzel duruyor. Erkek bebekleri için tercih ediliyor genelde. Hazırsanız başlayalım isterseniz. Bunun için kuzu ipi gerekli. Kuzu ipiyle öreceğim. Ben bunun için 5 numara şiş kullanacağım. Şöyle 5 numara şiş kullanacağım. Benim bu misinalı şişlerim kırılmıştı. Onları atmıyorum. Böyle küçük örgülerimde kullanıyorum. Bu baş ve ayak yapım için de böyle siyah ip kullanacağım. Bunun için de 0 numara tığ kullanacağım. Evet, hazırsanız başlayalım isterseniz. Öncelikle şunu kenara alalım. 7 ilmekle başlıyoruz. 2 3 4 5 6 7 ilmek bağlıyorum buraya. Şimdi arkadan normalde örgümüzü haraşoyla örüyoruz. Arka sırası normal 7 ilmeği haraşo şeklinde. Ben haraşoyu arkadan alarak örüyorum. 7 ilmeğimizi ördük. Şimdi ikinci sırada arttırma yapacağız. İlk ilmekten sonra ve son ilmekten önce. Şimdi ilk ilmeği aldım. İpten dolayı biraz görünmeyebilir artık. İlk ilmeği aldıktan sonra bir tane arttırma yapıyorum. Gizli arttırma. Sonra 1 2 3 4 5 ilmek ördüm. Bir gizli artma daha yaptım. Son ilmeği ördüm.
Arkadan yine aynı haraşo örüyoruz. 7 ilmeğimiz 9 ilmeğe çıktı. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ilmek. Şimdi burada tekrar bir daha arttırma yapacağız. Aynı sağdan ve soldan 11 ilmeğe çıkartacağız. Bir tane boşaldım. Bir tane arttırdım. 1 2 3 4 5 6 7, bir tane arttırıyoruz. 8 ve son ilmeğimiz 9. Arkasını yine haroşa yapıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 4 6 8 10 11 ilmeğimiz oldu. Şimdi arttırma yapmıyoruz. Bir sıra arttırma yapmadan önden ve arkadan örüp geliyoruz. Bir sıra arttırmadan gittik ve geldik. Şimdi sıra başındayız. Bu sırada şunu söyleyeyim. Benim şimdi baş bu tarafta, solda olacağı için bu taraftan eksiltmeye gideceğim. Sağ sol yapacaksanız eğer bu taraftaki başı yapmak için baştan eksiltme yapacaksınız. Şimdi arka tarafı eksileceği için kafa tarafı eksilmeyecek. Yani ne tarafı kafaya getirecekseniz eğer diğer tarafı eksiltmeye başlayacağız. Ben şimdi sol taraftan yapacağım için sol taraftan eksiltmeye gideceğim. Bunun için de ilk ilmeği alıyorum. Son iki ilmek kalasıya kadar örüyorum. 2 3 4 5 6 7 8 9, tam alamadım. Şöyle 9. Şu son iki ilmeği ikisini bir alıyorum. Yani 10 ilmeğe düşürüyorum.
Şimdi arkadan herhangi bir şey yapmadan normal 10 ilmeği örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bu sırada yine aynı bir tane eksiltme yapacağız. Sondan yapılacak yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10'u bir alıyoruz. 9 ilmeğe düşürdük. Şimdi arkadan 9 ilmeğimizi haroşa örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ilmeğimizi ördük. Evet, bu sırada kesme yapmayacağız. Normal 9 ilmeğimizi öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi baş çevremiz bu taraf olacağı için arkadan kesimlerimizi yapacağız baş çevresine gelesiye kadar. İlmeklerimizi kesiyoruz. Ben tığla kesmeyi tercih ediyorum. Biraz sık olmaması için bol bırakarak kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi burada ipimi koparmayacağım. Başını öreceğim. Başını ördükten sonra tekrar şu birleştirmesini yapacağız. Bunu bir kenarda bekletiyorum. Şimdi başı için ipimi aldım, siyah ipimi. Bunlar işi bitti. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ikinciye sık iğne yapıyorum.
Yanındaki zincire sık iğne yapıyorum. Bir daha yanındakini de yapıyorum. Son dördüncüye 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 sık iğne yapıyorum. Yine buraya da 1, 2, 3 tane sık iğne yapıp kapatacağım. 2, 3 sık iğne yaptım. Şu baştakiyle kapatıyorum. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sırada bir zincir çekiyorum. Dibine bir tane sık iğne yapıyorum. Yanındakine bir tane sık iğne yapıyorum. Burada şu boynuzları yapacağız. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. İkinci zincire sık iğne yapıyorum. Yanındakine ikinci sık iğnemi, diğer yanındakine de üçüncü sık iğnemi yapıyorum. Şimdi burada baştaki bandımız yerin aynı yerine dibine banıyoruz. Ondan sonra 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3. 2 tane ikili sık iğne yapacağız şimdi. Yan tarafına 1, 2. Birinci ikili sık iğne yaptık. Diğer yan tarafına da yine aynı ikili sık iğne yapıyoruz. Aynı yere 2 tane sık iğne banıyoruz. Şimdi 3 tane sık iğne. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Şimdi diğer boynuz için 1, 2, 3, 4 tane zincir çektik. Aynı şekilde ikinciye banıp 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptık. Aynı dibine banıyoruz.
Attık. Şimdi diğer en baştaki yerle kaydırma yöntemiyle birleştirdik. Bir zincir çekip dikmek için biraz aralık bırakıyorum. Kesiyorum ipimi. Bu şekilde kafamız oldu. Şimdi bu ipi şu sol tarafa doğru çıkartacağım. Evet. Dikerken bu taraftan dikeceğim için bu tarafa çıkardım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Kafamızı gövdemizle birleştireceğiz. Daha önceden buradaki ipi koparmamıştık. Şimdi buraya 3 tane sık iğne ile bunu birleştireceğiz. Şu şekilde. Bir, yanındakine 2, bir sonraki yanına 3. Şimdi geriye dönüyoruz. Buraya 2 tane daha sık iğne yapıyoruz. Burası nereye battığını önemli zaten görünmediği için normal herhangi bir yere banıyoruz. Bir zincir çekip eğer bu iple dikmeyi düşünüyorsanız biraz aralıklı bırakıp kesebilirsiniz. Ben bu iple dikmeyi düşünmüyorum. O yüzden şu ip kestim. Bu şekilde püskülleri oldu. Şimdi kafamızı birleştireceğiz. Şu şekilde kenardan birazcık ayak bırakarak Evet. Kafamız bu şekilde oldu. Şimdi ayaklarımızı yapacağız. Ayaklarımız için de şuradan başlangıç ipinin dibinden başlıyorum. Biraz aralık bırakıyorum. Bir tane sıkıştırmak için zincir çektim. Şimdi 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektik. İkinci sık iğneye 3 tane, pardon, ikinci zincire sık iğne diyorum. 3 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3 tane yaptık. Diğerlerinin yanlarına birer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. 1, 2, 3. Şimdi gövdede battığımız yerin aynı yerine batıp sıkıştırıyoruz. Tekrar 6 zincir çekip yine bu ayağın aynısından bir tane daha yapıyoruz. Evet, ikinci ayağı da yaptık. Şimdi yine gövdedeki aynı yere banıyoruz. Sık iğne ile çekiyoruz. Şimdi burada diğer ayağa geçerken ben koparma yapmıyorum. Şöyle arkadan yürütüyorum. İsterseniz siz böyle şey olmasın derseniz tekrar koparıp şuradan tekrar bir daha aynı ayak yapabilirsiniz. Ben şu en alttaki şu aradan böyle kaydırma yöntemiyle kaydırarak gidiyorum. 1, 2, biraz gevşek bırakıyorum zincirlerimi. Böyle yapıyorum. Ay, ilmek kalmış. 2, evet, 3. Bunlar da aynı şöyle üzerine geleceği için kapatıyor. Şimdi burada yine aynı şekilde 6 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İkinciyi 3 sık iğne, Diğer yanına yine aynı 3 tane sık iğne, tekrar 6 zincir çekip ikinci bacağı da yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, kuzumuz, koyunumuz artık hangisini söylerseniz bitti. Ben iplerini arkadan gizledim. Bu şekilde. Dikerken ister dediğim gibi kendi ipiyle dikin, isterseniz normal beyaz bir iple de dikebilirsiniz. Bebek battaniyelerinde, hırkalarda böyle çok güzel oluyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Takip ederseniz sevinirim. Zili açarsanız ben video eklediğim zaman size bildirim gelir. Direkt bakabilirsiniz. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenilerinizi bekliyorum. Hayırlı günler.